altmış yaşındaki adamın katili otuz üç yaşındaki öz oğlu çıktı. Cinayet günü taziyeleri kabul eden, polise babasının cansız bedenini bulduğu yeri gösteren hain evlat biraz sıkıştırılınca suçunu itiraf etti. Kız arkadaşıyla evlenmesine izin vermediği için babasını öldürdüğünü söyledi. Çıkıştaysa sevgilisine seni seviyorum diye mesaj gönderdi.
Polisler babasının cansız bedenini bulduğunda ağlamaklı bir halde olay yerinde dolaştı. Telefonla arayanlara bilgi veriyor, taziyeleri kabul ediyordu. Katil o evlat çıktı. Bursa'da Şubat ayında polise ihbar geldi. altmış yaşındaki Mustafa Demirel üç gündür kayıptı. Ekipler arama yaptıkları sırada Demirel'in iki oğlu babalarının cansız bedenini buldukları bilgisini verdi. Polis delilleri toplarken savcı bekleniyordu. otuz üç yaşındaki Hakan Demirel de üzüntülü bir halde binanın girişinde dolaşırken görüntülendi. Genç adam telefonla konuşuyor, yakınlarına bilgi veriyordu. Hatta taziye için arayanları ağlayarak karşılıyordu. Hayatını kaybeden adamın telefonu incelendi. İşsiz oğluyla arasında maddi konular olduğu belirlendi ve o oğul şüpheli olarak sorgulandı. İlk anda soğukkanlıydı ama sonra her şeyi itiraf etti. Kız arkadaşıyla evlenmesine karşı çıktığı için tartıştığı babasını öldürdüğünü anlattı. Sonra da abisiyle babasının kaldığı yere gelip cesedi bulmuş gibi yapmıştı. Timsah gözyaşları döktüğü ortaya çıkan katil evlat adliyeye sevk edilirken seviyorum dediği kadına da mesaj gönderdi.
Seni seviyorum aşkım. Çok ağır kelimeler kullandı.
Pişman mısın?
Pişmanım, evet. Üzülüyorum.
Tutuklanan sanık mahkemede vicdan azabı çekiyorum, kimse beni cani olarak görmesin dedi. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar verip duruşmayı erteledi.
Çok ağır kelimeler kullandı.